Adıyaman Şehirler Arası Otogarı'nda bulunan Şehirler Arası Otobüs firması ile 2022 yılı içerisinde 529.680 yolcu seyahat etti. Adıyaman şehirler arası yolcu taşımacılığı yapan firmaların verilerine göre Adıyaman'dan Türkiye'nin birçok farklı yerine ve yine farklı illerden Adıyaman'a 2022 yılının 12 aylık sürecinde 529.680 kişi karayoluyla yolculuk yaptı. 2021 yılında 1.324.200 kişi yolculuk yaparken bu rakamların 2022 yılında artan bilet fiyatlarının nedeniyle 529.680'e düştüğünü belirtildi. Otobüs firmaları yetkilileri birçok otobüsün az sayıda yolcuyla seyahate çıktığını ve bu durumdan oldukça zor zamanlar yaşadıklarını dile getirdi.